Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kolektifimiz fincan yorumlama arkadaşlar. Kalbinizdeki niyete odaklanarak açıyorum. Bakalım kalbinizdeki niyeti sizin de odaklanmanızı bekliyorum. İsterseniz videoyu duraklatıp odaklanabilirsiniz. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman ihtiyacınız olursa o zaman karşınıza çıksın. Kolektif bir bakımdır. Herkes uyacak diye bir kural yok. yüzde yüz uyumlanacaksınız diye bir kural yok. Sonuçta bireysel bakım, özel bakım değildir. Evet, buraya baktığımız zaman e, isminde M harfi olan bir insandan bahsedebilirim. İsminde veya soy isminde M. yedi, üç. Bu kimseyi üç veya yedi vadeye kadar isminde veya soy isminde M harfi geçen bir insandan aydınlık alacaksınız. Bırakır mısın? Aşk olsun Selahattin. Evet, bir sıkıntınız olduğunu söyleyebilirim ama yüreğiniz bu sefer o kadar çok kuvvetli sıkıntıda değil arkadaşlar. Evet, çok can sıkıntısı yapmışsınız ama sanki parsel parsel bütün sıkıntılarınızı dağıtmışsınız. Artık kalbiniz feraha ulaşmış. Ee, sanki burada kendinizden ziyade bir kişiye niyet etmişsiniz. Sanki böyle bir veya birden fazla, atıyorum kalbinizde sevdiğinizdir, çocuklarınızdır, annenizdir, babanızdır, bunu siz bileceksiniz. Ee, her ne kadar öyle niyet etmeseniz bile bilinçaltınızda mevcut olabilir. Kalbinizde bir kişi var, böyle e, onun için üzülüyorsunuz, sanki dua ediyorsunuz, hani bir şeylerin olmasını istiyorsunuz ve neyi istiyorsanız gerçekten sanki böyle üç vade içerisinde tamamıyla o kişi, bir kişi işte sıkıntıda siz de olabilirsiniz, tamamıyla aydınlığa çıkıyor. Engelleri aşacaksınız. Üç kişi bir yolculuğa gidiyorsunuz, onu da söyleyeyim. Üç kişi bir yolculuğa gidiyorsunuz. Sanki şöyle öyle bir şey ki böyle siz bir kuşun ağzından tutmuşsunuz. Kuş geri gitmeye çalışıyor <laughs> sanki böyle. Çok büyük bir kuş. Siz kendinize doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Beklediğiniz bir haber var. E, haber diyelim, müjde diyelim, güzellik diyelim. Hani onun size güzellikle gelmesi için adeta zorla bir zorlama var. Yani zorla da olsa kendinize doğru çekmeye çalışıyorsunuz. İlla ki bu müjde temiz olacak, güzel olacak, aydınlığa çıkacağım diye. Bu çok güzel bir şeydir arkadaşlar. Azimle isteklerinize doğru koşunuz zaten. Ee, ayı gibi, aha, evet, ayı gibi bir insan, bembeyaz ayı gücü temsil eder. Ekstra dışarıdan gerçekten kalbi güzel bir insandan destek de alacaksınız. Onu söyleyeyim. Bakın, iş dünyanız çok sıkılmış ama bu sıkıntılarınızın sebebi çok fazla göz aldığınızdan kaynaklı.
Hani diyeceksiniz ki belki hani ben niye göz alayım ki? Bakın bir sürü fincanın dibinde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakışlar vardır. Nokta nokta nokta. Onlar gözleri temsil eder. Ee, şöyle birazcık odaklayayım. Bakın şurada da var. Hatta tam şurada da var bir surat böyle gülen. Sanki bir insan var böyle düşseniz haz alacak, çok mutlu olacak. Hani sizin mutluluğunuzu istemeyen bir insan ve sürekli sizi gözetliyor. Ee, birden fazla göz var. Yani gözler çok üzerinizde olan bir insansınız. Belki ailece öyle de olabilirsiniz ya da iş dünyanızda da o şekilde olabilirsiniz. İnanılmaz fazla gözler sizi izliyor ama bunların hepsi birbirinden kötü, bilginiz olsun. Hani e, güzellikle bakmıyorlar. Hani böyle acaba ne zaman tökezleyecek, acaba ne zaman düşecek, acaba hmm, yükselebilecek mi, kalacak mı, mutlu olabilecek mi, barışacak mı, hani bunu da başarabilecek mi? Sanki böyle hani sürekli e, negatif bir enerji atarak izleyen gözler ama siz her şeye rağmen bomba gibi patlıyorsunuz. Sanki ne kadar tökezlemenize e, şey engeller çıkarsalar da siz hırsla, azimle e, yolunuza çıkıyorsunuz. Bir tane yol var. Hatta bu yola engel çıkarmak istemişler ama büyük bir ferahla siz bu engeli kaldıracaksınız. Zirveye doğru da hızla çıkacaksınız. Bir zirve mevcut burada. Ekstra e, bakın burada bir, iki, iki, üç, dört, dört oda gösteriyor. Daha doğrusu var ya dört oda değil. Sanki dubleks tarzı bir ev. Ee, üst katı daha geniş ya da iki katlı bir bina da olabilir. Çok güzel, çok ferahlı, güzel bir ev de çıkmış. Belki alacaksınızdır. Umarım alırsınız. Herkesin gönlüne göre, kalbi güzel olan herkesin gönlüne göre versin. Bu ev her ne evse, ev işleriniz varsa bu ev inanılmaz size şans getirecek, uğur getirecek. Bakın hala da altlarda gülen gülen çirkin suratlar var. Ama siz hızlı, sürekli sanki hiçbir şeyi takmadan yolunuzda gidiyorsunuz. Hani kahkahalar da atsalar, gülseler de siz hızlı zirveye doğru yükseliyorsunuz. Bütün kötülükleri, sıkıntıları arkanızda bırakmışsınız. Sanki bir insanla el ele tutuşuyorsunuz. Hani anneniz olabilir, el ele tutmuş, güç birleştirmiş ya da evladınız ya da sevgiliniz ya da bir arkadaşınız. Sanki ikiniz de sıkıntı içerisinde el ele tutuşmuşsunuz. Ancak ikinizin başında da, o iki kişinin başında da çok güçlü bir devlet kuşu dediğimiz böyle nasipli bir e, oluşumun oluştuğunu söyleyebilirim. Sanki bütün sıkıntılar, şu son zamanlarda çektiğiniz tüm sıkıntılar son sıkıntılarmış. O şekilde söyleyebilirim. Artık aydınlığa hızla gidiyorsunuz. Bu kolektif kimlerin önüne çıkacaksa <clears throat> ve sıkıntıları varsa kesinlikle dert etmesin. Gerçekten çok güzel bir aydınlık. Artık kimlerin enerjisine girdiysem toksike girmediğim kesin arkadaşlar. Ee, çok da güzel. Oh, içimde de şey yok böyle yani hani Duru görüyle aktifleştirdiğim zaman hiçbir şekilde bu enerjiden stres, sıkıntı, üzüntü, korkunç olay almıyorum. Mümkün mertebede bir süre girmeyeceğim. Hevesle bekliyorsunuz. Tabii ki mecbur gireceğim. Çünkü başı belada olan insanlar da var. Onlara da bakmam lazım. Burada da geleceğe baktığım zaman evet, geleceğinizde de görüyor musunuz? Hayallerinizin önü de açılmış. Evet, sıkıntı var mıdır? Vardır. Ama tıpkı e, güncel durumunuz gibi o sıkıntıları da ayakları altına alıyorsunuz ve bu sıkıntıyı ayakları altına alırken bir insanı da siz ayakları altına alacaksınız. Adeta böyle e, tüm kötülükleri, tüm pislikleri bir insanla birlikte bir kuyunun dibine hızla göndereceksiniz. Gerçekten de doğru bir karar olacak. Kesinlikle bunu yapın. Siz bu kuyunun dibine bu geçmişi ya da kişiyi artık ya da sıkıntıları her neyse siz bileceksiniz, size engel olan her neyse bunları kuyunun dibine gönderdiğiniz vakit gerçekten onlara bir çöküş var. Onlar gittikçe şöyle de yorumlayabilirim. Sizin hayalleriniz size hızla geldikçe size kötülük yapmak isteyen, dışarıda kötülüğünüzü isteyen insanlar sanki siz zirveye çıktıkça onlar dibe doğru bir iniş gösteriyor. Ee, dışarıda daha tekerleği oluşmamış bir araba var. Araba almak isteyenler için şunu söyleyebilirim. Ee, çok uzun vade değil. Sadece bir tek, yani birçok şey oluşmuş. Sadece tekerlekleri kalmış. Yakın zamanda siz bir araç dahi sahibi olabilirsiniz. Araç sahibi dahi olabilirsiniz. Yanlış cümle kurdum. Hayallerinizden biri bu da olabilir. Ya da aracınız varsa araç yenilemeye gidebilirsiniz. Ee, başka, başka, başka. Çok güzel. Engelleri hayallerinize kavuşmanız için ince bir engel kalmış. O engel de kalkıyor. Hızla geliyor. Zaten birçoğu gelmeye başlamış. Siz farkındasınız veya değilsiniz. Tamamının gelmesi için küçük bir engel kalmış. Onu da aşacaksınız. Çünkü e, önü de arkası da açılmış. Hepsi hıp hızlı gidiyor. Siz burada aydınlığa çıkmış bir şekilde hayallerinize, huzura bakıyorsunuz. Şöyle de çevirelim. Bakın görüyor musunuz? Size kötülük yapmak isteyen ya da size kötülük gönderen kişiler sanki aynalama sistemi devreye girmiş. Size ne yaptılarsa, sizin ne duruma düşmenizi istiyorlarsa şayet maalesef, e, maalesef demiyorum, hak edeni buldular. Bütün kötülükleri, çirkinlikleri, şuradaki görüntünün çirkinliğini siz de görüyorsunuz. Hızla onların hayatına akıyor. Evet, ilahi adalet devrede ve siz artık sıkıntılı değil, sevinç gözyaşları akıtıyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Üzerinize uyduysa burası yüze dönüştü arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani bir insan gerçekten büyük sıkıntı yapacak, yapsın dışarıda. Bu siz değilsiniz. Bu siz değilsiniz. Bu sizin düşmenizi isteyen, sizi yıkan, yıkıma uğratan veya yıkılmanızı isteyen kişilerdir. Onlar büyük sıkıntıya batacak. Bakın buradaki maskeyi görüyor musunuz? Çirkin suratı, bakışı.
Uzaktan uzaktan sizi izlemekten başka çareleri kalmayacak. Üzerinize uyduysa aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Uymayanları sevgiyle evrene gönderebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.